Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Evet, Kamu Aydınlatma Platformu haberiyle karşınızdayız. Sabahleyin endeks açılmadan önce bu haber bildirildi. bist100 arkadaşlar şu anda 2.66 yukarıda. 5055 puandayız. 130 lira 80 kuruş gibi bir 130.80 gibi bir yukarıda pozisyon aldık. Alış pozisyonuyla ve yukarı ivmeli devam ediyor arkadaşlar. Saat 9.32'de yayınlanan Smart Güneş Enerji Teknolojileri Araştırma Geliştirme Üretim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yeni iş ilişkisini sizlere duyurmak istiyorum şimdi. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Evet, özet bilgi, yeni iş ilişkisi, yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Başlanacak kişinin niteliği müşteri, şirket cirosuna olumlu katkı sağlaması bekleniyormuş. Şirketimizin bağlı ortaklığı olan Smart Güneş Enerji Ekipmanları Pazarlama Anonim Şirketi ile yurt içine yerleşik bir müşterisi arasında güneş enerji santrali anahtar teslim kurulumuna istinaden KDV hariç toplam 84.224.943 Türk lirası karşılığı tutarda yurt içi satış sözleşmesi imzalanmıştır. Bu kamuoyuna ve bütün paydaşlara duyurulur diyor arkadaşlar. 84 milyon 224 liralık Smart Güneş Teknolojilerinden yine oldukça iyi bir iş anlaşması geldi. Evet, Endeks Smart bugün arkadaşlar nasıl, hemen ona da bakalım. Smart Güneş Enerjileri. Evet, endeksin 2.65 değer kazandığı bu ortamda Smart arkadaşlar tavana doğru gidiyor diyebiliriz. Yukarıya doğru bir ivmesi var. %6.68'lik bir kazanç söz konusu günlük olarak baktığınızda 5 lira 05 kuruşluk bir kazanç var arkadaşlar. 80 lira 60 kuruşta. 5 günde de %17.49'luk bir kazancı var. Son bir ayda ise %4.62'lik negatiflik söz konusu. Ama bugün baktığınız zaman %6.68 gibi bir değer kazanmış ve hisse açılır açılmaz zaten yukarıda 80 lira bandına yakın bir açılış gerçekleştirmiş. Bu da gösteriyor ki bu kamuoyu aydınlatma platformu haberi ve bugün de zaten Borsa İstanbul'un pozitif bir ivmede olması hisseyi olumlu etkilemiş gözüküyor arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve arkadaşlar bu videoları beğenip yorumlarsanız da videoların devamını sağlarsınız, bize destekte bulunmuş olursunuz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.